Yaşlılarda bacak kramplarını önlemeye yardımcı olan ilk 3 gıda, daha güçlü ve daha sağlıklı kaslar oluşturuyor. Geceleri ağrılı bacak kramplarıyla uyanmaktan veya hareketi zorlaştıran kas sertliğiyle uğraşmaktan bıktınız mı? İyi haber şu ki, bazı yiyecekler kaslarınızı gevşetmeye, dolaşımı artırmaya ve krampların oluşmasını önlemeye yardımcı olabilir. Bugünün videosunda yaşlılara krampsız kalmalarına, kaslarını güçlendirmelerine ve hareketliliklerini iyileştirmelerine yardımcı olan ilk 3 süper gıdayı ortaya çıkaracağız. Bu dönüştürücü beslenme ipuçlarını kaçırmak istemeyeceğiniz için bizi izlemeye devam edin. Dalış yapmadan önce bugünden nereye girdiğinizi duymak isterim. Lütfen aşağıya bir yorum bırakın ve sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Ayrıca bu abone düğmesine basmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Böylece Sağlık 365'ten sağlık artırıcı bir ipucunu asla kaçırmazsınız. İlk olarak yumurtaları tartışalım. Kas sağlığını teşvik eden çeşitli besin yoğun gıdalar arasında yumurta, hayati vitamin ve minerallerin göze çarpan bir kaynağıdır. Ancak yumurtalar özellikle yaşlı yetişkinlerde bacak kramplarının önlenmesine nasıl yardımcı olur? Bunu birlikte keşfedelim. Kas yorgunluğu kramplara birincil katkıda bulunur ve protein kas onarımı ve bakımında önemli bir rol oynar. Yaşlılar genellikle kramp ve zayıflık riskini artıran yaşa bağlı kas kaybına sarkopeni olarak bilinir. Yumurtalar tam bir protein kaynağıdır. Yani 9 temel amino asidin hepsini sağlarlar. Bir büyük yumurta, kas liflerinin yeniden inşa edilmesine, kas yorgunluğunu azaltmaya, kas kasılma verimliliğini arttırmaya ve krampların sıklığını azaltmaya yardımcı olan 6 gram yüksek kaliteli protein içerir. Yumurtaların diyetine dahil edilmesi, ağrılı kramplar yaşama şansını azaltmaya yardımcı olabilecek kas gücünü ve dayanıklılığını arttırır. Yumurtalarda bulunan D vitamini kalsiyum emilimi ve kas fonksiyonuna nasıl yardımcı olur? D vitamini hem kalsiyum emilimi hem de kas kasılması için gereklidir. D vitamini eksikliği kas zayıflığına, kramplara ve hatta kronik ağrıya yol açabilir. Çalışmalar, düşük D vitamini seviyesine sahip yaşlı yetişkinlerin daha sık ve şiddetli bacak kramplarından muzdarip olduğunu göstermektedir. Yumurta sarısı hem kemik hem de kas sağlığı için faydalı olan doğal bir D vitamini kaynağıdır. Güneş ışığına maruz kalma D vitamini üretmenin en etkili yolu olsa da, birçok yaşlı dışarıda daha az zaman harcar ve diyet kaynaklarını özellikle önemli hale getirir. Yumurta tüketmek yaşlı yetişkinlere yeterli D vitamini seviyelerini korumasına yardımcı olabilir. Böylece kramp riskini düşürebilir. Düzenli yumurta tüketimi D vitamini eksikliği ile ilgili kas kramplarını önlemeye yardımcı olabilir mi? Evet, ancak sadece diyete güvenmek yeterli olmayabilir.
Her yumurta yaklaşık 40 U D vitamini sağlarken, yaşlılar için önerilen günlük alım 800 ila 1000 U arasındadır. D vitamini alımını arttırmak için yaşlılar yumurtaları güçlendirilmiş süt ürünleri veya yağlı balıklarla birleştirebilir. D vitamini seviyeleri düşükse, bir takviye göz önüne alındığında ve doğal sentez için açık havada zaman harcamak tavsiye edilir. Yumurtalar D vitamini alımına katkıda bulunurken, diğer kaynaklarla eşleştirmek daha iyi kas ve kemik sağlığını teşvik edebilir. Böylece krampların sıklığını azaltabilir. Ek olarak B12 vitamini sinir fonksiyonu için çok önemlidir. Düşük seviyeler sinir sinyallerini bozabilir. Bu da kas spazmları, karıncalanma ve kramp ile sonuçlanır. Yumurtalar, B12 ve kolin gibi temel besinleri sağlayarak sinir sağlığını korumada önemli bir rol oynar. Bu bileşenler, miyelin kılıfını korumak, kaslar ve sinirler arasındaki iletişimi arttırmak ve diyabet hastaları ve yaşlılar tarafından sıklıkla yaşanan ağrılı krampları önlemeye yardımcı olmak için uyum içinde çalışır. Yumurtaların düzenli tüketimi sinir bütünlüğünü destekleyebilir, potansiyel olarak kas kramplarına yol açan yanlış yönlendirme sinyallerini azaltır. Ne yazık ki yaşlı yetişkinler, öncelikle bu hayati besin maddesinin emilimini engelleyen mide asidi üretiminin azalması nedeniyle B12 eksikliğine özellikle duyarlıdır. Ek olarak metformin veya asit reflü gibi yaygın ilaçlar B12 seviyelerini daha da azaltabilir. Genellikle yaşlanmaya eşlik eden diyet kısıtlamaları, hayvan bazlı gıdaların alımını sınırlayabilir ve eksiklik riskini daha da kötüleştirebilir. Bu B12 eksikliği, sık kas krampları, zayıflık, yanma, uyuşma veya karıncalanma hissi ve kaslara oksijen kaynağını tehlikeye atan anemi olarak ortaya çıkan sinir hasarından neden olabilir. Yumurtalar kramplara yol açan eksiklik riskini azaltmaya yardımcı olmak için kolayca sindirilebilir ve kolay bir yol olan kıdemli dostu bir B12 kaynağı olarak hizmet eder. Et, balık ve süt ürünleri mükemmel B12 kaynakları iken, yumurtalar kırmızı ete daha düşük yağlı bir alternatif sağlar. Bu da onları hassas sindirim olan yaşlılar için daha uygun hale getirir. Ayrıca sadece B12'nin ötesine uzanan zengin bir protein ve vitamin karışımı sunarlar. Bir yumurta kadar basit bir şeyin, yaşamın sonraki yıllarında sağlığı korumada bu kadar önem taşıyabileceği acı tatlı bir gerçektir. Diyetlerine süt içeren ancak et yemekten kaçınan vejetaryenler için yumurta, B12 vitamini kaynağı olarak hizmet eder. Bununla birlikte kalıcı bir soru kalır: kolesterol seviyeleri konusunda temkinli iken, yaşlılar kas sağlığını teşvik etmek için her hafta kaç yumurta yemelidir? Son çalışmalar, haftada 6 ila 7 yumurta alan orta miktarda tüketmenin çoğu birey için genellikle güvenli olduğunu ve sağlıklı yaşlılarda kolesterol seviyelerini önemli ölçüde etkilemediğini göstermektedir. Yine de kalp sorunları veya yüksek kolesterol ile boğuşanlar için tıbbi tavsiye almak akıllıca olacaktır.
Yine de işlenmiş etlerin yumurtalı ikame edilmesi hala kalp dostu bir seçenek olabilir. Var. Fakat yumurtalar yaşlılarda gece bacak kramplarının rahatsızlığını hafifletebilir mi? Gerçekten de bu kramplar genellikle yetersiz kas iyileşmesi, elektrolitlerdeki dengesizlikler ve sinir sorunları ile ilişkilidir. Kas onarımı için protein açısından zengin, sinir sağlığı için B12, ayrıca kas fonksiyonu için D vitamini ve kalsiyum, akşam yemeklerine veya kahvaltılara rahatlatıcı bir katkı olabilir. Bu, besin maddelerinin daha iyi bir dengesini sağlamaya yardımcı olabilir ve bir gecede kas iyileşmesini destekleyerek bu ağrılı gece kramplarını potansiyel olarak hafifletir. Bazı yaşlıların yumurta tüketimini belirli sağlık endişelerine göre değiştirmeleri gerekebileceğini belirtmek önemlidir. Örneğin, böbrek hastalığı olanlar protein alımını kısıtlamak zorunda kalabilir ve bir sağlık hizmeti sağlayıcısına danışmanlık yapmak esastır. Yüksek kolesterolü olan yaşlılar, bütün yumurta yerine yumurta beyazlarını tercih edebilirken, diyabetliler kan şekeri seviyelerini yönetmeye yardımcı olmak için yumurta sezeler veya tam tahıllar gibi lif açısından zengin gıdalarla eşleştirmeyi düşünmelidir. Birçok yaşlı yetişkin için yumurta, kas, sinir ve genel sağlığı arttırabilen besleyici bir gıda seçimini temsil eder. Ancak dikkatli ve bireysel ayarlamalara ihtiyaç duyulur. Sağlıklarını geliştirmek için yaşlılar yumurtaları düzenli olarak diyetlerine dahil etmeli ve haftada yaklaşık 6 ila 7 yumurta hedeflemelidir. Yumurtaları yapraklı yeşillikler, süt ürünleri ve fındık gibi diğer besin açısından zengin gıdalarla birleştirmek faydalıdır. İyi hidratlı kalmak ve dengeli bir elektrolit alımını sağlamak da önemlidir. Kas kramplarını hafifletmek için doğal bir yol arayan yaşlılar için yumurtalar yemeklerine basit ve etkili bir katkıdır. Bu yüzden kahvaltı hazırlarken kas sağlığını desteklemek için en iyi seçeneklerden biri olduğu için tabağa bir yumurta eklemeyi düşünün. Başka bir mükemmel seçenek muz. Potasyum, kas kasılmaları, sinir sinyali ve sıvı dengesinin korunması için gerekli hayati bir mineraldir. Potasyum seviyeleri çok düştüğünde kaslar spazmlara ve kramplara daha duyarlıdır. Muz, en zengin doğal potasyum kaynakları arasındadır ve bir orta muz yaklaşık 420 mg sağlayan ve önerilen günlük alımın %12'sini oluşturur. Potasyum seviyelerini yeterli tutarak muz, kas kasılmalarının düzenlenmesine ve spazmları önlemeye, kas kontrolü için etkili sinir iletişimi sağlamaya ve dehidrasyon ile ilgili krampları azaltmak için sıvı dengesini korumaya yardımcı olur. Yaşlılar için her gün 1 ila 2 muz tüketmek kas kramplarının oluşumunu büyük ölçüde azaltabilir. Potasyum seviyeleri yetersiz olduğunda mineralin sinirler ve kaslar arasında elektrik sinyallerinin iletilmesindeki rolü nedeniyle kas kramplarına yol açabilir. Potasyumdaki bir düşüş kasları aşırı heyecanlandırarak sık sık sıklıktır.
Sinir sinyallerindeki bozulma, istemsiz kas kasılmaları olasılığını arttırırken, hücreler sıvı dengesini korumak için mücadele ederek kas sertliğine yol açar. Araştırmalar, yaşlıların rahatsız edici sonuçlara yol açabilecek tehlikeli bir durum olan yüksek bir potasyum eksikliği riskiyle karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Potasyum seviyeleri düştükçe kaslar doğal olmayan bir şekilde tedirgin olur. Bu da etraflarında uğursuz bir kavrama gibi hissedebilecek acımasız kramplara neden olur. Sinir sinyalleri, uyarı vermeden vurabilen istemsiz kas spazmlarının tehlikesini arttırır. Sıvı dengelerinden yoksun olan hücreler, bir hissi kendi vücutlarında sıkışmış bırakabilen ürpertici bir sertliğe yenik düşer. Yaşlılar, genellikle iştah azaltılmış, yetersiz diyet alımı, diüretikler gibi ilaçların uğursuz yan etkileri, aşırı terleme veya gizlenen dehidrasyon tehdidi nedeniyle bu eksikliğe karşı özellikle savunmasızdır. Bununla birlikte muzların diyetlerine dahil edilmesi, potasyum seviyelerini geri yüklemeye ve normal kas fonksiyonunu desteklemeye yardımcı olan doğal bir ilaç görevi görebilir. Başka bir hayati mineral olan magnezyum, kas gevşemesi ve sinir fonksiyonunda önemli bir rol oynar. Ani krampları engelleyen ve kas kasılmaları için enerji üretiminin sabit kalmasını sağlayan kas uyarılabilirliğine karşı bir koruyucu görevi görür. Her muz 32 mg magnezyum, kas sıkılığını ve spazmları önlemeye yardımcı olan küçük ama önemli bir miktar barındırır. Birçok yaşlının magnezyum ihtiyaçlarının altında kaldığı göz önüne alındığında, fındık ve yapraklı yeşillikler gibi diğer magnezyum açısından zengin gıdalarla birlikte muz tüketmek, kas kramplarını hafifleten ve iyileşmeyi arttıran bir yaşam çizgisi olabilir. Gece bacak krampları, gecenin ölümünde çarpan ürkütücü ağrılı ataklar, genellikle elektrolit dengesizlikleri, zayıf dolaşım ve dehidrasyona bağlıdır. Zengin potasyum, magnezyum ve hidrasyon destekli karbonhidrat içeriğiyle muzlar yatıştırıcı bir balsam olabilir. Uykudan 1 ila 2 saat önce yemek, kas gerginliğini hafifletmeye, kramp yoğunluğunu azaltmaya, elektrolit dengesini geri kazanmaya ve gece spazmalarını önleyerek daha dinlendirici bir uykuyu teşvik etmeye yardımcı olabilir. Muzlarda bulunan B6 vitamini gelince sinir fonksiyonunda ve kas iyileşmesinde çok önemli bir rol oynar. Rahatsızlığa karşı savaşta sessiz bir müttefik olarak hareket eder ve vücudun gerektiği gibi iyileşmesini ve işlev görmesini sağlar. B6 vitamini sıklıkla fark edilmeyen bir gerçek olan sinir sisteminin sağlığını korumada önemli bir rol oynar. Kas hareketlerini kontrol eden nörotransmitterlerin düzenlenmesine yardımcı olur. Kasların efordan sonra daha hızlı iyileşmesine yardımcı olmak için iltihabı hafifletir ve kırmızı kan hücrelerinin üretimini arttırır ve kırmızı kan hücrelerinin üretimini arttırır. Kasların umutsuzca ihtiyaç duydukları oksijeni almasını sağlar.
Her muz, yaşlı yetişkinler için günlük gereksinimin yaklaşık %30'unu oluşturan yaklaşık 0,4 mg B6 vitamini içerir. Ne yazık ki araştırmalar B6 vitamini seviyelerinin sinir disfonksiyonu nedeniyle kas kramplarının artmasına ve spazmlara yol açabileceğini, kasları ağrı ve sertliğe daha duyarlı hale getiren artan inflamasyon ve kas yorgunluğuna neden olan azalmış enerji üretimine yol açabileceğini göstermektedir. 2018'den gelen bir araştırma, düşük B6 alımına sahip yaşlıların daha sık bacak kramplarından muzdarip olduğunu ve rahatsız edici bir gerçekliği vurguladığını ortaya koydu. Muzlar bu temel vitaminin doğal bir kaynağını sunarken, sinirle ilişkili kas problemlerini de azaltmaya yardımcı olurlar. Elektrolit dengesizliklerinin neden olduğu krampları hafifletebilen potasyum ve magnezyum seviyelerinin restore edilmesine yardımcı olurlar. Doğal şekerler ve hidrasyon sağlar ve kas kasılması ve gevşeme için hayati olan sodyum seviyelerini düzenlemeye yardımcı olur. Yaşlılar için muz gibi hidrasyonun korunması ve elektrolit bakımından zengin gıdaların tüketilmesi düz kas fonksiyonu için gereklidir. Bununla birlikte muzlar hidrasyona yardımcı olabilirken yeterli su alımı ile birlikte tüketilmeleri gerektiğini hatırlamak önemlidir. Kas krampları dehidrasyondan kaynaklanıyorsa yeterli su içmek muz yemek kadar kritiktir. İdeal olarak yaşlılar günde en az 6 ila 8 bardak su hedeflemelidir. Elektrolit içeren muzların su veya Hindistan cevizi suyu ile eşleştirilmesi bu dengeyi daha da destekleyebilir. Hem sıvı hem de elektrolit seviyelerinin korunmasını sağlayarak yaşlılar dehidrasyona bağlı kas kramplarının rahatsızlığını önlemek için çalışabilirler. Soru devam ediyor: yaşlılar her gün bacak kramplarının acısını ortadan kaldırmaya yardımcı olmak için kaç muz tüketmelidir? Önerilen alım farklı olabilir. Ancak tipik olarak her gün bir muz tüketmek, kas sağlığına yardımcı olmak için yeterli potasyum ve magnezyum sunar. Genellikle kas kramplarından muzdarip olanlar için günde 2 muz faydalı olabilir. Bununla birlikte yüksek doğal şeker içerikleri nedeniyle diyabetli yaşlılar alımlarını sınırlamalı ve muzları kan şekeri seviyelerindeki ani artışları önlemek için fındık veya kepekli tahıllar gibi lif açısından zengin gıdalarla eşleştirmelidir. Kalıcı kas kramplarıyla karşı karşıya olan yaşlı yetişkinler için günlük diyetlerine bir muz dahil etmek, iyi hidratlı kalmak ve dengeli bir diyet yapmak kas fonksiyonu büyük ölçüde artırabilir ve krampların oluşumunu azaltabilir. Muz ve yapraklı yeşillikler gibi potasyum ve magnezyum açısından zengin gıdalar, krampların, fındık ve tohumların önlenmesindeki rolleriyle tanınırlar. Ne yazık ki birçok yaşlı, sık ve üzücü bacak kramplarına yol açabilecek yetersiz magnezyum alımı ile mücadele ediyor. Magnezyumda bol miktarda bulunan fındık ve tohumlar, bu ağrılı atakları hafifletmeye yardımcı olmak için basit bir çözüm sağlar. Badem, balkabağı tohumu, kaju fıstığı ve diğer fındıkların yaşlanmanın zorluklarıyla karşılaşsalar bile yaşlılarda güçlü Kramp içermeyen kasların korunmasına nasıl katkıda bulunabileceğini araştıralım. Bir os porsiyondaki magnezyum içeriği keskin bir gerçekliği ortaya çıkarır. Kabak tohumu 168 mg sunar, bademler 77 mg. Kaju fıstığı her gün küçük bir avuç fındık içerir. Kasların rahatlamasına yardımcı olmak için bir hayatlamasına yardımcı olmak için bir hayat çizgisi olabilir ve iyi bir şekilde korunmak için bir hayat çizgisi olabilir. Muzlar genellikle potasyum için giderken birçok fındık ve tohum da bu hayati mineral sunar. Bir ons porsiyon başına potasyum içeriği aşağıdaki gibidir. Antep ince 290 mg, badem 200 mg, kaju 160 mg. Magnezyum ve potasyum gibi elektrolitler ter yoluyla kolayca kaybedilir. Bu da kas iyileşmesi için onları yenilemeyi ve ağrılı krampları önlemeyi çok önemli hale getirir. Fındık ve tohumlar bu elektrolitleri geri yüklemek için mükemmel kaynaklar olarak öne çıkıyor. Hem magnezyum hem de potasyum açısından zenginler. Kas iyileşmesine yardımcı oluyorlar. Kas iltihabını azaltmaya yardımcı olan sağlıklı yağlar içerirler. Kas onarımı için gerekli olan protein sağlarlar. Fiziksel aktiviteden sonra sıklıkla kramplardan muzdarip olan yaşlılar için yemeklerde bir avuç fındık veya bir dizi tohum, kayıp mineralleri doldurmanın ve kasları kramplardan uzak tutmak için basit ama etkili bir yolu olabilir. Fındık ve tohumlarda bulunan sağlıklı yağlar, kan akışını teşvik ederek kasların umutsuzca düzgün çalışması gereken oksijeni ve besinleri almasını sağlar. Ceviz ve keten tohumlarındaki omega-3 yağ asitleri kas iltihabını hafifletmeye yardımcı olabilirken, badem ve kajudaki tekli doymamış yağlar dolaşımı artırarak kramp riskini düşürür. Ne yazık ki zayıf dolaşım, özellikle geceleri zorlayıcı bacak kramplarına yol açabilir. Diyetlerine düzenli olarak fındık dahil ederek yaşlılar kramp ataklarından biraz rahatlama bulabilir ve genel kan akışlarını geliştirebilirler. Fındık ve tohum tüketmenin kas yorgunluğuna ve kramplara yol açan iltihabı azaltmaya yardımcı olması mümkün müdür? Kronik inflamasyon kas dokusuna zarar verir ve birçok yaşlıyı kramp ve rahatsızlığa karşı savunmasız bırakır. Antioksidanlar ve antienflamatuar özellikler açısından zengin fındık ve tohumlar, kaslarda oksidatif stresi azaltarak, iltihabı düşürerek ve daha hızlı iyileşmeyi teşvik ederek bu ağrının bir kısmını hafifletmeye yardımcı olabilir. Kalıcı kas ağrısı veya artrit ile boğuşan yaşlı yetişkinler için diyetlerine ceviz, keten tohumu ve badem dahil olmak üzere doğal bir rahatlama sağlayabilir. Tüm fındık ve tohumlar temel besinlerle dolu olmasına rağmen bazı çeşitler kas sağlığına, özellikle magnezyum, potasyum ve protein bakımından yüksek olanlara katkıları için öne çıkıyor. Bacak kramplarını hafifletmek için en iyi fındık ve tohumlar şunları içerir. Kabak tohumu magnezyumdaki en yüksek, badem hem magnezyum hem de potasyumun mükemmel bir kaynağı, anti-eser tabanca potasyum için en iyi fındıklar.
Arasında kaju fıstığı dolaşımı destekleyen magnezyum ve sağlıklı yağlar bakımından zengin, cevizler kas iltihabını azaltmaya yardımcı olan omega 3'lerde bol miktarda faydaları en üst düzeye çıkarmak için yaşlılar çeşitli kas faydaları, destekli besinlere erişmek için çeşitli fındık ve tohum tüketmeyi hedeflemelidir. Bununla birlikte bu yiyecekler kalori yoğun olduğu için porsiyon boyutlarına dikkat etmek çok önemlidir. Günde küçük bir avuç fındık veya 2 yemek kaşığı tohum önerilir. Yemeklere keten, chia ve balkabağı gibi tohumlar eklemek çeşitliliği arttırabilir ve ek faydalar sağlayabilir. Nihayetinde bu besleyici seçenekler bacak kramplarını önlemeye yardımcı olsa da kronik ağrı ile mücadele birçokları için ağır bir yük olmaya devam etmektedir. Önerilen alım söz konusu olduğunda küçük bir avuç, her gün yaklaşık bir ons fındık veya 2 yemek kaşığı tohum ideal olarak kabul edilir. Yemeklere keten, chia veya balkabağı gibi tohumlar eklemek faydalarını arttırabilir. Kas sağlığı için fındık ve tohum tüketmek için en uygun süreler şunlardır: yemeklerle besin emilimi ve elektrolit dengesine yardımcı olduğu için yatmadan önce kasları gevşeterek gece bacak kramplarını hafifletebilir. Ve egzersizden sonra kayıp elektrolitleri yenilemeye ve kas iyileşmesini desteklemeye yardımcı olmak için. Yaşlılar için orta derecede fındık tüketimi dengeli bir diyet sağlarken krampları önlemeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte fındık ve tohumların sayısız avantajına rağmen bazı önemli hususlar vardır. Yüksek kalorili içerik fındıklarda aşırı bitiş, kilo alımına yol açabilir. Bu da porsiyon kontrolünü gerekli kılar. Tuzlu veya işlenmiş somunlar: tuzlu fındıklardaki yüksek sodyum seviyeleri dehidrasyona yol açabilir ve kramp riskini artırabilir. Alerjiler: bazı bireylerin fındık alerjileri olabilir. Alternatif magnezyum ve potasyum kaynakları gerektirir. Sindirim sorunları: fındık ve tohumlardaki yüksek lif içeriği hassas sindirim olan yaşlılar için şişkinliğe veya rahatsızlığa neden olabilir. Bu endişeleri azaltmak için tuzsuz, çiğ veya kuru kavrulmuş fındık seçilmesi ve olumsuz etkiler olmadan kas sağlığı için maksimum faydaları elde etmek için bunları ılımlı bir şekilde tüketmeniz tavsiye edilir. Kas kramplarını hafifletmek için doğal bir yol arayan, küçük bir avuç fındık ekleyen veya günlük yemeklere tohum ekleyen yaşlılar için kas sağlığını desteklemek için basit ama keyifli bir yöntem olabilir. Bu videoyu yararlı bulduysanız lütfen benzer düğmeye basmayı düşünün. Gerçekten daha değerli içerik sağlamamıza yardımcı olur. Aşağıdaki yorumlarda gelecekteki konular için düşüncelerinizi, sorularınızı veya önerilerinizi memnuniyetle karşılıyoruz. Geri bildiriminiz bizim için çok şey ifade ediyor ve en son sağlık ipuçlarımızı ve içgörülerimizi asla kaçırmazsınız. Böylece bildirimlere abone olmayı ve açmayı unutmayın. Bilgilendirilmiş kalın.